Odun kesme.
Bu odun bıçağı.
Ama odunu da kesmek için bıçağın keskin olması lazım.
Tabii.
Sen şimdi ne işini yapacaksın burada abi? Bıçağı tutacaksın.
He.
Ben çevireceğim.
Sen de koseleyi çevireceksin.
Ben de çevir.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim.
Sen de
Çankırı'nın dağlarından.
suyunu dök. Hadi bakayım çevir.
Bismillahirrahmanirrahim. Bileğinize, yüreğinize inşallah kuvvet.
Amin.
Vücudunuzdan eksik olmasın.
Amin.
Güç, kuvvet diyorum abicim. Ver bir de ben çevireyim bakayım. Sen döküver, al abi. Sen dök abi. Getir abi.
Sen şu yana geç, şu yana geç. Çevir.
Getir abi. Geç abi. Geç abi. Evet. Ya Allah, bismillah.
Çevir, çevir ha.
Hasan Ağa gibi gayrı bu yampalıyor.
Aferin, aferin, aferin.
Ha? <laughs> Kim gibi?
Hasan Ağa gibi yampalıyor.
Hasan abi gibi yalpalıyor mu? <laughs> Bunlar neşeli değerli dostlar. Vallahi keyifleri yerinde ya.
Aray aray buldular.